Uzman daha istihdam ettiler. Dolayısıyla ulusal ajansımızın
Also to celebrate together the Human Rights Day.
e, EBAGEM gibi sivil toplum kuruluşlarımıza ben burada e, Türkiye Ulusal Ajansı e,
Hakikaten bir çıktı, sürdürülebilir bir kazanım sağlayan bir proje olur diye ümit ediyorum. Üzere kurumlar engellilik alanında birçok şey yapıyor.
Avrupa Birliği Türkiye Sivil Toplum Diyaloğu Programı kapsamında hazırlanan Sürdürülebilir e, Diyalog ile Köprüler Kuralım Projesi için bugün bir aradayız. Yenişehir Belediyesi olarak birçok farklı alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Erken teşhisle birçok engeli ortadan kaldırabiliriz. Bu yüzden erken teşhise önem veriyoruz. İlk olarak bu konuda neler yaptığımızı anlatmak isterim. Olası zihinsel ve fiziksel engeli olan erken dönemde tespit etmek ve erken müdahale ile ilgili bu engelleri ortadan kaldırmak amacıyla çok önemli bir projeyi hayata geçirdik. Aslında projemiz çok kapsamlı ancak ben sadece sıfır altı yaş gelişimsel değerlendirme uygulamalarından söz etmek istiyorum. Erken Çocukluk Gelişimi projemiz kapsamında Yenişehir Belediyesi Akademi'de ücretsiz olarak sıfır altı yaş gelişim değerlendirme programını e, uygulamaktayız. bir Ocak iki bin yirmiden bugüne kadar sekiz yüz doksan iki çocuğumuz e, klinik e, psikologlarımız tarafından gözlemlendi ve gelişimsel değerlendirmeler yapıldı. Bunların neticesinde yedi yüz elli dört çocuğumuz, yani sekiz yüz doksan iki çocuğumuzun değerlendirmeye tabi tutulmasından sonra yedi yüz elli dört çocuğumuz normal gelişim gösterdiğini tespit ettik. otuz çocuğumuz ileri gelişim gösterdiğini belirledik. İleri gelişim gösteren çocuklarımızı ilgili alanı ve becerilerine göre uygun e, alanlara yönlendirdik ve destekledik. on beş çocuğumuzda hafif düzey, on üç çocukta orta düzey ve beş çocukta yüksek düzeyde otizm riski tespit edildi. Engelli otizm şüphesi Olan çocuklarımızı psikiyatrist tarafından onaylanan birçok e, çocuk daha sonra tedaviyle ilgili iyileşme gösterdi. E, önemli bir not düşmek istiyorum. sıfır üç yaş çocuklarımızın zihinsel gelişiminin yüzde yetmişini gerçekleştirdiği bir alan. Eğer çocuğun engelini önceden tespit eder ve zamanında müdahale edersek birçok engeli geriye çevirme şansımız var. Onun için sıfır altı yaş arasında yapılan bu gelişimsel değerlendirmenin kıymetinden, öneminden söz etmek istedim. seksen beş çocuğumuzda e, konuşmada gerilik, üç çocukta yürümede gecikme, dokuz çocukta dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, sekiz çocukta davranış problemleri tespit edildi. kırk üç çocuğumuzun dil becerileri kendi yaş gruplarına göre biraz daha e, geride olmaları nedeniyle e, onlar da bu alanda desteklendiler. E, yürümede gecikme gösteren çocuklara ise uygun yönlendirme ve tedavi ile kaba motor becerilerinde iyileşme sağlandı. Davranış problemleri gösteren çocuklara verdiğimiz destekle bu problemleri ortadan kalktı. Ee, yine parklarımıza engelli bireylerin salıncakla e, buluşmalarını sağlamak amacıyla bisiklette, tekerlekli sandalyeleriyle kullanabilecekleri salıncakları yerleştirdik. Bunun dışında her perşembe günü görme engelli vatandaşlarımıza tandem bisikletlerle şehir turu attıran projemizi, e, onların bisikletle buluşmasını sağlayan e, etkinliğimizi her perşembe günü tekrarlıyoruz. Yine Yenişehir Akademi'de kurmuş olduğumuz kütüphanemizde sesli kitap uygulamamızla görme engelli vatandaşlarımızın kitapla buluşmasına katkı sunmaya çalışıyoruz. Sosyal e, Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz engelli vatandaşlarımızın yaşadığı haneleri tek tek tespit edip ziyaret etmeye devam ediyor. Bu şekilde hem engelli vatandaşlarımızın durumlarını tespit ediyoruz hem de onların e, taleplerini alıyoruz ve isteklerini kısa sürede yerine getirmeye çalışıyoruz. Ayrıca sahip oldukları yasal hakları kendilerine hatırlatarak e, bilgilendirme yapıyoruz. Bu şekilde birçok vatandaşımızın da sosyal e, haklarının kavuşmasını e, ve evde bakım ücreti almalarına katkı sağladık. altı adet akülü sandalye, dört adet hasta yatağı ve birçok tekerlekli sandalye ve yürüteçleri vatandaşlarımızla buluşturduk, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sunduk.
Yenişehir Halk Masası ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz e, gelen engelli vatandaşlarımızdan gelen talepleri e, kayıt altına alıyor ve bu talepleri en kısa sürede yerine getirmeye çalışıyoruz. Yenişehir'imizde, belediyemizde, e, tüm hizmet binalarımızda, e, kültür, sanat, spor, eğitim alanlarında engelli ve az önce de belirttiğim gibi kütüphanelerimizde engelli vatandaşlarımızın kullanımına yönelik gerekli tedbirler alınacak şekilde e, tasarlandı. Ayrıca verdiğimiz kültür, sanat ve spor kurslarımızdan da yine engelli vatandaşlarımızın yararlanmasını sağladık. Hizmetlerimizi engelliler için ulaş, e, ulaşılabilir kılmaya devam ediyoruz. Bunların yanında belki de en önemlisi tabii ki engelli istihdamı. Yenişehir Belediyesi olarak bu konuda da fark yarattığımızı ifade etmek isterim. Belediyemizde beşi memur, onu kadrolu ve on sekizi şirket personeli olmak üzere toplam otuz üç emekçi istihdam edilmektedir. Ee, yasal sınırlar üstünde engelli istihdamı yaptığımızı özellikle belirtmek isterim. Kısacası hep birlikte engelsiz bir yaşamı var edebiliriz. Bugün bu projenin hayata geçirilmesinde emeği geçen e, herkesi e, tebrik ediyor ve teşekkürlerimi sunuyoruz. E, her birinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Tatlıları, evet, evet. Am zis prăjituri tradiționale românești.
Çok teşekkür ediyorum.